Bizi bağlarında üç top gülüm var, ey Allah'tan korkma, bana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var, bakma garibana, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Ee, Türkiye'nin yüzüncü yılında çocuk ve çocuk hakları e, yarışmasında resim dalında Türkiye ikincisi olduk.
Evet hocam, bugün e, Hasan Doğan Çocuk Evleri sitesindeyiz. Akıllı Bıdıklar, Akıl Oyunları Atölyesi'ndeyiz. Çocuklarımızın e, oynadığı oyunları beraberce görmüş olduk. Bu atölyemiz ne zaman açıldı, ne zaman, e, neler yapılıyor bu atölyemizde, bunu anlatabilir misiniz?
Yaklaşık üç yıldır bu atölyemiz faaliyet gösteriyor. Ee, bağımlılıkla mücadele ve e, çocuklarımızın ekrana bakma sürelerini azaltmak amacıyla böyle bir atölye açma gereksinimi duyduk. Ee, çok da verim aldık. Çocuklarımızın ekran süreleri oldukça fazla düştü. Daha öncesinde televizyon, telefon gibi e, sürekli ekrana bakan çocuklarımız bu akıllı bıdıklar oyun atölyemiz sayesinde e, ekrana bakma süreleri düştü ve bu tarz oyunlarla ki birçok oyunda e, hani zihinsel gelişimi destekleyen oyunlar, bu sayede zihinsel gelişimlerine destek vermiş olduk.
İlaçlarımız.
Evet. Bu çocukların kullanmadığı kalan ilaçlarımızı değerlendiriyoruz bazen ihtiyaç dahilinde.
Evet.
Hı hı. Burada da.
Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i tanımaya çalıştık kısaca. Şimdi Mustafa, sen Kur'an-ı Kerim'den bir haşır oku bizlere bakalım.
Tamam hocam.